Lamine Yamal balonu patladı arkadaşlar. Henüz 18 yaşına bile gelmedi fakat istikrarlı olduğunu düşünmüyorum. Skor katkısı çok az. La Liga'da 32 maçta sadece 7 gol katkısı var. Barça'nın krizinde umut olacağı öne sürülmüştü. Büyük maçlarda kayboluyor. Fiziki olarak da henüz yetersiz kaldığını düşünüyorum. Milli gururumuz Arda Güler'in 35 maçta 9 gol katkısı var. Kıyaslama yaptığımız zaman nasıl bir balon olduğunu herkes görebiliyor bence. Barcelona'da Rafinha'nın gerisinde kaldığını düşünüyorum. Ve bazı kritik anlarda, özellikle Inter Barcelona maçında, Inter maçında çektiği bir sürü şutu oldu fakat hiçbiri gol olarak neticelenmedi. Arkadaşlarına pas verebilecekken kendisi oynamayı tercih etti. Kendisinde bitiricilik olmadığını fark etmesi lazım ve biraz daha asist odaklı oynayabilir. Çünkü henüz daha 18 yaşına bile girmedi. En son dipnot olarak Lamine Yamal'ı sevgilisi bile aldattı. Lamine Yamal balonu patladı. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.